Bugün öyle bir filmin içine dalıyoruz ki, aşk, kimlik ve gerçeklik arasındaki tüm bildiklerinizi sorgulatacak. Reconstruction filminin labirentlerinde kaybolmaya hazır olun.
Film tam olarak bu rahatsız edici soruyla açılıyor. Düşünsenize, bir anlık bir merak, küçücük bir karar ve boom, bütün hayatınız, anılarınız, kimliğiniz bir anda yok oluyor.
Karşınızda Alex, hani hepimizin bildiği o her şey yolunda hayatı yaşayan biri. Güvenli bir işi, onu seven bir kız arkadaşı Simone, her şey olması gerektiği gibi. Ama bazen en büyük fırtınalar en sakin havalarda kopar, değil mi?
Ve sonra her şeyi değiştiren o an gelir. Alex, Aimee adında gizemli bir kadınla tanışır ve o an bildiği her şey anlamını yitirir. Bir anlık bir çekimle Simone'u ve tüm hayatını geride bırakıp Aimee'nin peşinden gider. Bu bir tutku mu yoksa bildiği hayattan bir kaçış mı?
Ama geri döndüğünde şok. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Dairesi onun değil, anahtarları kapıyı açmıyor, arkadaşları hatta ailesi bile onu tanımıyor. Verdiği o tek kararla sadece sevdiklerini değil, kendi varlığını da silip atmış gibi.
Şimdi Alex'in yaşadığı şey akıl alır gibi değil, değil mi? Peki ya bu gerçek değilse? Ya Alex çok daha büyük, çok daha karmaşık bir oyunun sadece bir piyonuysa? Gelin filmin ilk katmanını aralayalım. Aşk mı yoksa kurgu mu?
Alex'in tutunabileceği tek bir dal var, Aimee. Ama işler burada fena halde karışıyor. Çünkü Aimee'nin hayatında başka biri var. Kocası. Ve bu koca August adında bir yazar.
Ve işte film burada beyin yakmaya başlıyor. August tam da Alex'in yaşadığı hikayeyi anlatan bir roman yazıyor. Düşünün, yaşadığınız her acı, her aşk, her kayıp aslında bir başkasının yazdığı bir romandan ibaret olabilir mi? Alex kendi hayatının kahramanı mı yoksa bir yazarın hayal gücünün bir ürünü mü?
Film söylediği şeyi bu cümleyle mühürlüyor aslında. Aşkın anahtarı yazarın elindedir. Yani Alex'in o deli divane aşkı belki de sadece mürekkeple yazılmış kelimelerden ibaret. Gerçek bir duygu değil, iyi yazılmış bir senaryo. Ve film o soruyu alıp tam da bizim önümüze koyuyor. Alex'in yaşadığı bu sarsıcı aşk gerçekten onun mu? Yoksa hepimiz gibi o da kontrol edemediği bir hikayenin içinde sürüklenip gidiyor mu?
Ama durun, olay sadece hayatımız bir kurgu mu demekle bitmiyor. Yönetmen işin içine öyle bir detay katıyor ki her şey daha da derinleşiyor. Şimdi filmin psikolojik katmanına iniyoruz.
İşte bu tam bir usta işi. Alex'in terk ettiği sevgilisi Simone ile peşinden gittiği yeni tutkusu Aimee'yi aynı kadın oynuyor. Bu bir bütçe meselesi falan değil, bu filmin kalbi. Alex gerçekten yeni birine mi aşık oluyor, yoksa aslında hep aynı yüze, aynı arzuya mı dönüyor?
Aslında olay şu. Aynı yüzde iki farklı hayat vaadi var. Bir yanda Simone, yani güven, tanıdıklık ama belki de biraz sıkıcı bir aşksız ilişki. Diğer yanda Aimee, tutku, risk, yasak olan, yani heyecan dolu bir ilişkisiz aşk. Alex ikisi arasında kalıyor çünkü aslında ikisi de tek başına tam bir cevap sunmuyor. Psikolojide buna Freud'un tekrar zorlantısı dediği şey çok benziyor. Hani bize acı verse bile sürekli aynı tip insanlara aşık olur, aynı hataları yaparız ya, işte o. Belki de Alex yeni bir başlangıç değil, sadece eski ve tanıdık bir acıyı, bildiği bir senaryoyu yeniden yaşamak istiyordur. Bilinçaltı unutmaz çünkü. Peki ya bütün bu karmaşık psikolojik analizleri, kurgusal oyunları bir kenara bırakırsak? Ya cevap çok daha basit, çok daha biyolojik bir yerdeyse? Beynimizin içinde yani. O anlarda Alex'in beyninde olanları bir düşünelim. Aimee ile yaşanan o yasak aşk beyni resmen dopaminle yıkıyor. Hani o ödül ve haz hormonuyla. Ama Simone'la olan o güvenli bağda oksitosin, yani bağlanma hormonu demek. Üstüne bir de kimliğini kaybetmenin stresiyle tavan yapan kortizolü ekleyin, tam bir kimyasal kaos. Film işte bu noktada çok can acıtan bir soru soruyor. Ya bu yaşadığı şey o büyük aşk falan değilse? Ya Alex sadece güvenli hayatında bulamadığı o yüksek dopaminin, o kimyasal patlamanın peşindeyse? Aşk dediğimiz şey belki de sadece doğru kimyasalların bir araya gelmesidir.
Ve tüm bu katmanlardan sonra her şeyin düğümlendiği o ana, o kalp kıran sona geliyoruz. Alex'in kaderi küçücük bir tereddüt anına nasıl sıkışıp kalıyor görelim.
Tam Aimee'ye gitmeye karar vermişken son bir kez arkasını döner, Simone'u görmek için. Tıpkı mitolojideki Orpheus'un arkasına bakıp her şeyi mahvetmesi gibi. Bu tek bir anlık tereddüt ona hem geçmişini hem de geleceğini kaybettirir. İkisini birden istemek, ikisini de kaybetmektir.
Koşarak Aimee'ye gider ama Aimee onu tanımaz. Onun hafızasından tamamen silinmiştir. İşte o an Alex için oyun biter. Ne dönebileceği bir evi vardır ne de ulaşabileceği bir aşkı. Tamamen yalnızdır.
Ve filmin o meşhur, o insanı paramparça eden son cümlesi gelir. Aimee'ye Alex'in ne istediğini sorduklarında cevabı şudur: Beni sevdiğini sanmış. Sanmış. Bütün o yaşananlar bir sanrıdan mı ibaretti yani? Bu cümle tüm hikayeyi havada bırakır. Aslında filozof Žižek'in dediği gibi bir durum bu. Bazen arzuladığımız şeye sahip olmak istemeyiz. Asıl istediğimiz şey onu arzulamaya devam etmektir. Çünkü arzu hedefe ulaştığı an yok olur. Belki de Alex'in istediği Aimee değil, Aimee'ye duyduğu o arzusunun kendisiydi. Ulaşılmaz olanın çekiciliğiydi.
Sonuç olarak film bize şunu söylüyor. Aşk varılacak bir istasyon değil. Sürekli devam eden, yıkılıp yeniden yapılan, adı gibi bir yeniden inşa süreci. Belki de aradığımız şey o mükemmel yapı değil, inşa etme eyleminin ta kendisidir.
Ve bu analiz aklımızda o büyük soruyla bizi baş başa bırakıyor. Yaşadığımız aşklar gerçekten bizim özgün hikayelerimiz mi, yoksa hepimiz farkında bile olmadan bizden önce defalarca yazılmış bir senaryodaki rollerimizi mi oynuyoruz?